Sevgili dostlar, hepinize merhaba, nasılsınız? Her şeyin iyi olduğunu biliyorum. Sizleri merak ediyorum. İnanın yani aradan çok zaman geçmesi gerekmiyor. Her hafta sizlerin neler yaptığını çok merak ediyorum. Güzel geri dönüşler alıyoruz. Hatta bir takip eden öğrencilerimizden bir tanesi kendine bir not tutmuş, günlük tutmuş. Paylaştığımız her cümleyi yazmaya başlamış. Sonra cumartesi günleri yayınlamış olduğumuz videoyla birlikte takıldığı bir noktaya cevap bulmuş. Bunu duyunca çok mutlu oldum. Çünkü benim de amacım zaten hepinize fayda olması. 5. haftayı geçen hafta bitirdik. Bu hafta 6. haftaydı. 6. haftanın cümlelerini paylaştık. Şimdi biz ne yaptık? 5. haftayla birlikte dönüşüme başladık. Yani biz ilk 4 haftayı 5. haftanın yani dönüşüme adım için gerçekleştirdik. Şimdi 6. haftanın günlük cümlelerini paylaştık ve 6. haftanın videosuyla da devam ediyoruz. Güzel sorularınız geliyor. Ben de özenle hepsini cevaplamaya gayret ediyorum. Evet, şimdi 6. haftanın ilk günü paylaştığım cümleyle başlayalım. Birinci gün dedim ki korku benim gölgesidir. Ben derinlerde bir yerde beklediği için ölümle birlikte yok olur. O haftanın, o günün sorusu da neydi? Ben nedir? Hiç merak ettiniz mi benin ne olduğunu? Ve benin gölgesi dedim ve o dedim ölümle birlikte yok olur. Ben ölümle birlikte yok olmak bu ne anlama geliyor? Ortada ölen bir şey mi var? Ya da bu bir hissiyat mı? Ya da bu kimin hissiyatı? Evet, ben demek ego demek. Ben ya da ego yaşamımızda gerekli mi? Tabii ki gerekli. Çünkü ben ya da ego yoksa biz ve kainatsal sistem yok demektir. Bizi bulamaz.
Önce beni anlayacaksın. Egoyu anlayacaksın. Egonun senin hayatında, yaşamında, bedeninde yanlış bir şey olmadığını idrak edeceksin. Burada benin gölgesi, dedim ki korku benin gölgesidir. Evet, çünkü ben diyor ki orada ego, sen beni anlarsan ben ölürüm. Hakimiyetim kalmaz. Seni yönetemem diyor. Oysa sistem ne diyor bize? Korkuyu anla, egoyu anla, ben olduğunu ve yaşamımızda önemli olduğunu ve gerekli olduğunu idrak et ve sen yönet. O seni yönetmesin. İşte biz egoyu ve korkuyu anladığımızda ego ölmüş gibi hissedecek kendini. Çünkü ego ölürse onun için yaşam kalmayacak. Hareket alanı kalmayacak. Tıpkı bu şunun gibi. Bir yoğunluk düşünün. Farkındalığın, korkuyu anlamanın bir yoğunluğunun olduğunu düşünün. Ve biz farkındalığı anladığımızda, korkuyu anladığımızda o yoğunluk büyüyecek. O dairenin içinde alan kaplayacak. Ego da burada. Bu sefer ego hareket edemeyecek. Çünkü o dairenin içinde farkındalık büyük bir yoğunluğa sahip olacak. İşte ego bunu istemiyor. O yüzden kendini ölmüş gibi hissediyor. Ve ikinci gün dedik ki en temel korku ölüm korkusudur. Diğer tüm korkular bu temel korkuya hizmet eder. Evet, en temel korku ölüm korkusudur. Çünkü biz her bir durumu anladığımızda, idrak ettiğimizde ego bir an daha ölmüş hissedecek. Oysa biz egoyla karşılıklı konuştuğumuzda, yani ben seni anlıyorum, senin de varlığına saygı duyuyorum çünkü olman gerekiyor, benim bu yaşamımda, hayatımda önemlisin ama ben seni yönetirim. Sen sadece görevin olanı, görevin kadarını bana göstermekle yükümlüsün. Geri kalan bana ait.
Dediğimizde işte biz korkuyu da egoyu da yönetmiş oluyoruz. Ve oradaki ölüm korkusu esasında egonun o çırpınış hali. Çünkü çırpınıyor. Senin yönetimini elinden kaybetmemek için çırpınıyor. O zaman sadece görevi dışında başka hiçbir şey yapmamış olacak. Ve bu onun işine gelmeyecek. Diğer tüm korkular da bu korkuya hizmet eder dedi. Evet, çünkü korku bir tane ölüm korkusu ve diğer bütün korkularda yine bunları anladığında ölüm korkusuna hizmet ediyor. Yani egoya hizmet ediyor. Kimisinin kaybetme korkusu var, kimisinin başarısızlık korkusu, kimisinin yalnızlık korkusu. Bunların hepsi egonun bize hissettirdiği. Çünkü buralarda takılı kalıp buralarda kendimizi aşağı çekmemiz için, durdurmamız için, egonun daha baskın olması için bizim önümüze çıkardığı şeyler. Ama artık biliyoruz. Ve dedim ki ikinci gün senin en çok yaşadığın korku nedir? Hiç düşündün mü? En çok yaşadığın korku ne? Sen nerede yaşıyorsun bunu? Seni durduran taraf neresi? Sen nereyi anlarsan hayatın bir anda çözülecek ve sen gideceksin. Artık durmayacaksın. Yürüyeceksin ama koşar adımlarla. Bu kadar kolay esasında. Hiç izledin mi kendini? Hiç gerçekten tam anlamıyla baktın mı kendine? Evet, üçüncü günde dedim ki korkunun kendisi acizdir, hiçbir gücü yoktur, sevgi doğurgandır, yaratıcıdır. Seni ego için özellikle söylüyorum, seni durduruyorsa zaten yaratıcı tarafın yok. Yaratıcı tarafının aktif olması için senin akışta, o su elementinde dans ediyor olabilmen gerekir. Sen su elementini dengeli kullanıyorsan yaratıcı tarafını aktif edersin. Dengeyi var edersin. Erilde ve dişilde de dengeyi var edersin. Su tarafın aktifse, mesela kadınsan eğer hayatındaki erkekleri, erkeksen hayatındaki kadınları dengeyle, uyumla yaşamında var edersin.
Anlaşabilir halde olursun. Mesela hangi taraftansa işte kadınsan erkek, erkeksen kadın, hangi taraftan bakıyorsan diğer taraf için problem yaşamazsın. Su elementini dengede kullanıyorsun demektir. Su elementini dengede kullandığında, yani o doğurgan sevgi tarafını, doğurgan tarafını var ettiğinde, yaşamda, hayatında var olan tüm özellikle karşı taraf kişilerle dengeyle akarsın. Kendini durdurmazsın. Anlarsın. Sorun yaşamazsın. Çünkü orada sevgi vardır, doğurgandır. Sevgiyle akıyorsundur. Kendini düşürmezsin. Aşağı çekmezsin. Ve böyle olduğunda işte günümüzde yaşanan negatif durumlar, özellikle işte tartışmalar olabilir, anlaşmazlıklar gerek iş ortamında gerek ailede, su elementiyle aktığında, yaratıcılığını aktif ettiğinde, hatta aile içinde özellikle karmik etki dediğimiz ve bazen de yaşamımızda deneyim olarak var ettiğimiz boşanmaları yaşamımızda var etmeyiz. Ne kadar dengede olduğunu yaşamına bakarak göreceksin. Senin yaşamın kendi dengeni var eder, gösterir. Ve sen dengedeysen karşına dengede aynalık yapabilirsin. Sen dengede değilsen aynan da dengesiz olur. O yüzden korkuda kalmak değil, sevgide kalmak çok önemli. Çünkü korkuyu ne kadar büyütürsen içinde ve ne kadar anlamamışsan kendini, gittiğin her yerde de korkuyu var edersin. Ve korkarsın. Gittiğin her yerden korkarsın. Çünkü seninle birlikte gidiyordur o korku. Çünkü sevgi hakim değildir. Cesursan bedeninde, tüm hücrelerinde sevgiyi var etmişsindir. Cesur ol, korkma.
Çünkü sen doğurgan, yaratıcı bir varlıksın. Korktuğun şeyler bulunduğun yerlerle değil, senin varlığınla var olur. Etrafında var olan tüm yerler, tüm durumlar, tüm kişiler senin korkunla şekillenir. Onların kendi şekilleri değildir. Yaratıcı kaynakta kal. Doğurgan ol. Çünkü sevgi doğurgandır. İkisinin arasındaki farkı hiç düşündün mü? Ne anlama geliyor? Doğurgan olmak, korkmamak, yaratıcı kaynakta kalmak ya da korkuda kalmak, yıkıcı olmak. Evet, şimdi hangi taraftaysan, özellikle negatif üzerinden söylüyorum, diğer pozitif tarafa odaklan ve bunun ne olduğunu anlamaya çalış. Ve dördüncü gün dedim ki, içsel derinliklerine inmek ve içsel boşluğunla yüzleşmeye hazır değilsindir. Bu korkunun gücüdür. Hani dedim ya biraz önce, korku yıkıcıdır, sevgi ise doğurgandır. Korkunun hakim olduğu anda bedendeki gücünü görmeye çalış. <clears throat> Hiç gördün mü? Sen korktuğun anda titriyor musun? Ellerin buz mu kesiyor? Bakışların donuklaşıyor mu? Dona kalmak diyoruz yani. Bir an durmak. Ne yapıyoruz? Kendimizden daha büyük gördüğümüzde korkuyoruz. Oysa en büyük olan sen. Etrafında var olan her şey senin yansımaların. Onlar da seninle aynı. Korkmaya gerek var mı? Sen neyden korkuyorsun? İçindeki egodan. İçindeki senden korkuyorsun. Özden değil, egodan. Bunu unutma. Sen kendini anladığında korkulacak hiçbir şey kalmamış oluyor. Evet. Beşinci gün dedik ki korkudan hiçbir şey doğmaz, yaratıcı değildir çünkü varlığı yoktur. Varlığının olmaması bile tüm yaşamını yok etmesine yeterli gelecektir. Ve ben soru olarak şunu sormuşum. Sen en çok nerede yaratıma geçebilirsin?
Evet, varlığı yok korkunun çünkü yıkıcı, hiçbir etkisi yok. Sadece şöyle bir etkisi var. Seni sana getirecek noktaya getirir seni. Yani sen o korkuyla birlikte kavrulurken bir nokta gelir ve sen o anda tamam artık kendimle buluşma zamanı dersin. İşte korkunun ve egonun böyle bir güzel tarafı var. Ama bütünden baktığımızda onun altında, o yıkıcı etkinin altında kalırsak her şey negatifte çoğalır. O yüzden biz ne yapıyoruz? Sevgide, kaynakta kalıyoruz. Değil mi? Çünkü orada yaratabiliriz. Orada korkuyu yok edebiliriz. Varlığının olmaması bile tüm yaşamını yok etmesine yeterli gelecektir dedim. Evet. Biz her zaman sevgide kalırsak, tekrar özellikle altını çizerek söylüyorum. Bulunduğun her nokta neyse korkuyu var etmez. Bana bazen özellikle aşrama gelen misafirler, öğrenciler bana soruyorlar. Şimdi orası tabii ki dağlık bir alan ve ağaçlar var. Doğayla iç içeyiz tamamıyla. Bazen soruyorlar, hiç korkmuyor musunuz burada kalmaktan, işte burada karşınıza çıkacak herhangi bir şeyden. Hangi sebeple korkayım? Ne yapabilir bana? Hiçbir şey. Çünkü orada bir şey yapabilir korkusunu da işte diyelim ki arı olsun, böcek olsun, hani dağlık alanlarda işte kertenkele olsun bunlar. Ben izin verirsem, oraya korku enerjisini gönderirsem seni etkisi altına alır. Oysa ben o varlıklarla da, o canlılarla da sevgi iletişiminde bulunursam onlar da bana sevgiden başka hiçbir şey veremez. O yüzden diyorum ki gittiğin her yerde kendini görürsün. Ve korktuğun her noktada senin kendinle, kendi içindeki korkularınla karşılaşman demektir. Evet sevgili dostlar. Hepinize şifa olsun diyorum. Kalbimi kalbinize koyuyorum. Haftaya görüşmek üzere diyorum. İyi geceler diliyorum.